Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İsmim Bediye Altıntaş. Sizlere eğitimler hakkında kısa tanıtım videoları sunmak için buradayım. Kısa kısa tanıtım videoları sunarak sizlere aktarımda bulunacağım. Bugünkü eğitim konumuz yaşam koçluğu eğitimi hakkında olacak. Yaşam koçluğu nedir? Yaşam koçluğu eğitimine kimler katılabilir? Online yaşam koçluğu eğitiminin içeriği nedir? Online yaşam koçluğu eğitimi sizlere ne kazandıracak? Yaşam koçluğu uzaktan eğitimi sayesinde kişisel alıma ulaşmak artık daha kolay. Şimdi kendinize özel bir yol haritası edinmek, alanında uzman kişilerin deneyimleri hakkında bilgi edinmek, sırlarına vakıf olmak, birçok strateji ve planlama sistemiyle tanışmak, hedeflerinize ulaşmak ve farkındalığınızı artırmak için hemen bu eğitime başvurun. Üstelik bu eğitime katılarak uluslararası geçerliliği olan sertifikasıyla alanınızda başarı merdivenlerine tırmanacaksınız. Online yaşam koçluğu eğitimine kimler katılabilir? Kendi kişisel gelişimine katkıda bulunmak isteyenler katılabilir, eğitmenler katılabilir, psikologlar, psikolojik danışmanlar, rehber öğretmenler, sağlık çalışanları, yaşam koçluğu alanına ilgi duyan ve bu alanda uzmanlaşmak isteyenler katılabilir. Kişisel gelişim ile ilgili herhangi bir alanda uzmanlaşmak isteyenler katılabilirler. Online yaşam koçluğu eğitiminin içeriği nedir? Koçluk nedir? Yaşam koçu kimdir? Temel koçluk ilkeleri, soru sorma teknikleri, empati, etkin dinleme, hedefler, deneyimler, motivasyon ve sürdürülebilirlik, algılama şeklimiz, kişisel imajinasyon, farkındalık, beden dili, bedenin mesajları, beden dili farkındalığı, uyum, iç huzur, ifade ve iletişim araçları, NLP yani konuşarak sistemi yeniden programlama, hedefe odaklanma ve motivasyon gibi içerikler içinde bulunmaktadır. Online yaşam koçluğu eğitimi size neler kazandıracak? Hayattaki yaşam amacınızı belirleyeceksiniz, vizyon sahibi olacaksınız. Başkalarının hedef belirlemesine, amaçlarına ulaşmasına yardımcı olacaksınız. Hem kendinizin hem de başkalarının hayattaki olumlu gelişmelerini takip edebileceksiniz. Yaşam kalitenizi yükselteceksiniz. Kariyerinizde gelişme kaydedecek, başkalarının kariyer basamaklarını tırmanmasına yardımcı olacaksınız. Doğru olan kararları alabilme becerisini geliştireceksiniz. İlişkilerde gelişme kaydedeceksiniz. Stres yönetimini yönetebileceksiniz, öğreneceksiniz. Yaşam koçluğu eğitimi ve bunun gibi 247 tane eğitim ile sitemde bütün eğitimler bulunmaktadır. Sitemin ismi Yükselen Yıldız Akademi.
Buradan inceleyerek daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bütün eğitimler içerisinde bulunmaktadır. Sizleri siteme bekliyorum. Şimdi online yaşam koçu eğitimine yönelin ve hayatınıza hemen yön vermeye başlayın. Sizleri eğitimlerimize bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, ışıkla kalın, hoşça kalın.